Siemens fırın saat ayarı nasıl yapılırla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi saatimiz şu anda on altı elli altı. Bunu e, değiştirmek istedim. Diyelim ki elektrikleriniz gitti geldi. O zaman saat ayarınız otomatikman sıfırlanacaktır. Şimdi saat simgesine basıyoruz. Bakın ilk önce bu zaman ayarlaması pişirmek için tekrar basıyorsunuz. Bir daha bastınız ve en son bakın şuradaki ok işaretimiz saat kısmına geldi. Saat kısmına geldikten sonra saatimizi bu şekilde şu şekilde artı eksi tuşlarıyla, şu an saatimiz yediyi beş geçiyor. Şimdi onu ayarlayacağız. Bu şekilde. Evet, bu şekilde saatimizi ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki fazla oldu. Tekrar eksiye basarak da bunu herhangi bir tuşa basmadığınız zaman otomatikman zaten kendisi hafızaya kaydediyor. Tekrar gösterelim. Bakın saat simgesine basıyoruz. İlk bastığınız ayarlamalı pişirmeli e, zamanımız çıkıyor. Bir daha bastınız iki oldu. Bir daha bastınız üç oldu. En son dördüncüye geldiği zaman artık saatimizi ayarlayabilirsiniz. Bakın zaten artı eksiye bastığım zaman süre değişiyor. Unutmayın bu şekilde bir, iki, üç, gördüğünüz gibi bakın üçe geldiğimiz zaman bir şekilde çalışmıyor, gördünüz mü? Bir daha basmanız lazım. Dördüncüye geldi. Saat ok işareti saat simgesine geldi. Ondan sonra bu şekilde saatinizi ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra hiçbir tuşa basmıyorsunuz. Otomatikman kendisi saatini hafızaya kay- kayda alıyor.